Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Bugün de iyisinizdir umarım. Bugün aklımdaki kişilerle ilgili onlarda neler değişti, neler değişiyor bunları görelim. Değiştiremedikleri vardır ama değiştirecektir. Ya da değiştirdikleri vardır. Bunları bilmiyoruzdur. Bakalım bize neler söyleyecek bu konuda. Bu arada videolarımız bu şekilde aynı statik noktada devam ediyor. Ve birazcık daha enerjimiz bu güneş tutulmasının etkisiyle yine düşmeye başladı. Ayın ikisinde güneş tutulması var bildiğim kadarıyla. Ve bu da yoğun bir etki yaratacak. Arkadaşlar başladı onun etkisi de uzun bir süre devam edecek bu etki. Hepinizde bu sıkışma enerjileri var. Eğer ki aniden bir şeyler gelişiyorsa bu hem karşımızdaki kişinin enerjisi hem de tutulmaların etkisidir. O yüzden kendinizi "Aa, ben niye böyleyim" deyip sorgulamayın, gerek yok. Ama sürekli aynı moddaysanız o zaman tabii ki sizde bir durum var demektir. Şimdi arkadaşlar ben zamansız zamana niyet alıyorum. Bakalım onlarda neler değişiyor. Evet. Sizler de niyetlerinizi alın ve başlayalım. Enerjisinden başlayalım. Neler değiştiğini görelim. Kolektifin aklındaki kişi hayatında neler değişiyor? Neleri değiştirdin? Evet. Öncelikle burada bir konfor alanında olan bir aklımızdaki kişi var. Şimdi konfor alanı demek şudur arkadaşlar. Alışılmış bir düzenin devam etmesi demektir. Ya insan alışılmış bir düzeni değiştirmeye korkar. Bunun için biraz cesaret gerekir. Bu cesareti toparlama noktasında artık bu değişiyor. Bakın değişiyor. Neden değişiyor? Çünkü sistemle alışverişte bulunmaya başlanmış. Yani şu ana kadar maneviyata <clears throat> kendini kapatmış kişiler artık maneviyata açıyorlar. Yani biraz daha kalpten düşünmeye başlıyorlar. Kalpten düşünen kişi yaptığı adaletsizliklerin farkına varır ve bu şekilde bir adım atmaya çalışır, eyleme geçmeye çalışır. Peki bu yaptığı şey neyle ilgili? Tabii ki aşkla ilgili. Burada tekrardan bu romantizm kapısını aralamakla ilgili bir değişime gitmiş. Çünkü Korkuyor. Kaybetme korkusu yaşıyor. Tasalanıyor burada ve olduğu alanda kaldığında hiçbir şeyin yapamayacağını, hiçbir şeyin değişmeyeceğinin farkına varıyor. Allah, ilahi sistem ona öyle bir işaretler gönderiyor ki oradan buradan bunun farkına varıyor. Kimisine farklı enerjiler yansıtılıyor, kimisine rüyalarına işaretler gönderiliyor, kimisine hayatta birileriyle konuşurken bu işaretleri alıyorlar. Sayılarla, tabelalarla her yerden alabilirler. Demek ki burada değişen neymiş? Konfor alanından çıkmaya hazırlanıyor. Değişmeye hazır hale gelmiş. Bunu tam değiştirmiş mi daha? Hayır. Burada değişen diğer bir tür şey de şu. Değişen şu. Aşk konusunda değişen net bir duygu var. Çünkü bu aşkı tekrar yaşamak istiyor. Hani önceden sallıyordu ama yok, artık o değişmiş. Değişmeyen bu konfor alanından nasıl çıkacağı onunla ilgili değişiyor. Evet, diyor ki burada eylem yapmak. Şimdi aslında geçmişte bu süreçler belki yaşanmış, evet, ama olduğu yerde kalmış. Çünkü yavaş hareket edilmiş, çok yavaş, ağır alınan, geçmişten beri bu sürece kaptıran kişiler var. Şimdi burada değişen ne? Enerjisi değişiyor. Bakın, kendi enerjisi bu değildir. Şu an Koç Aslan Yay enerjisine geçiyor. Yani eylem enerjisi. Daha aktif olacak bu anlamda. Aşkı tekrar başlatmak. Bakın neyi bitiriyor burada biliyor musunuz? Durağanlığı bitiriyor. Artık orada kalmak istemiyorum. Ben eyleme geçmek istiyorum. Çünkü aşkta bu başlangıcı yapmaya ihtiyacım var. Korkuyorum, korkuyorum diyor. Bakın aşktaki başlangıç. Bu başlangıç çok ihtiyacı olduğu bir şey. Sizin de ihtiyacınız var. Bu korkular da sizde de var. Ve bu başlangıca gidip gidemeyeceği konusunda ikilemleriniz sizin de var. Bu yüzden şimdi buradaki yapacağı şey neyi bitiriyor, neye, hayatında ne değişiyor? Sizin onu öldürdüğünüzü, arkanızı dönüp gittiğinizi düşünüyor. Bu yüzden değişiyor zaten. Konfor alanından çıkıyor arkadaşlar. Evet, enerji olarak çok güzel. En azından harekete geçiyorlar demektir bu. İletişim noktasında <clears throat> bir <clears throat> bolluk enerjisine bakın konuşamıyorlar. Bakın boğazım tıkandı. Gördüğünüz gibi boğaz çakrası tıkalı. <clears throat> <clears throat> İletişim yok. Burada konuşma becerisini yitirilmiş. Gel git enerjilerde ya da iletişim varsa da net değil. Buradaki aşk konusunda o kadar yoğun bir aşk duygusuyla size bağlılar ki sizi onlar ruh eşi olarak görüyorlar. Daha doğrusu ikiz alev, ikiz ruh olarak. Ama tabii bu bilinçli değil. Bilinçsizce böyle bakıyorlar. İletişim konusunda değişen ne? İletişimi kurmak istiyor artık. Çünkü korkusu var. İkinci şey bu. Sizi bu kadar yoğun bir aşk duygusu enerjisi içerisinde hissediyorsa ve bu enerjiden yoksun kalmak kimse istemez. Aranızdaki bu iletişimsizliği o yüzden başlatma noktasında değişiyor arkadaşlar. Korku yenmesi lazım bu korkuyu. Bu korku için çaba harcıyor. Ama çabası şu an için belki yetersiz geliyor olabilir size ama çaba harcıyor. Burada bir nikah, bir düğün, bir kutlama, yani ilişkiyi artık tanınma noktasına getirmek istiyor. Bu başlatıp herkes tarafından bilinen bir noktaya getirmek istiyor ve sizin duruşunuz bu iletişimde engel. Kendisi güya işte bir şeyler yaptı. Siz de tabii ki sırtınızı döndünüz ya. Kılıcı da çektiniz. İşte burada iletişim noktasında korkmaya başlamış. Güzel duruyorsunuz. Evet, bolluk enerjisine geçiyor. Anladığım kadarıyla ne değişiyor dedik. Hayatında bir bolluk gelmeye başlamış. Çünkü maddi anlamda bunlar kötü süreçlerden de geçtiler. Belki kariyer olarak, belki maddiyatla ilgili. Ama buradaki durum artık üçlü bir zamanda. 3, 3 görüyorsunuz arkadaşlar. 33, 3, 3, 44. O kadar kombine sayılar gelmiş ki tamamen ikiz ruh, ikiz alev enerjisi var burada. Onu söyleyebilirim. Ve üçlü bir zamanda bu bolluk enerjisiyle birlikte şifa var arkadaşlar. Ve bir araya geleceğiniz artık bu ilişkiyi nikah ya da nişan ya da düğün neyse topluma tanınma, bir arada olma noktasına getireceği bir sürece giriyor. Bu değişiyor. Anlayacağınız çok güzel. Enerjiler, bayıldım enerjilere. Peki. Bir de duygu düşünce bakalım. Sapasağlam bir ilişki kurma yolunda. Bakın. Şimdi şu ana kadar kararların arkasında duramayan bir Kişiden, aklımızdaki kişiden bahsediyoruz. Hep böyle seçim yapma noktasında ikilemde kalmış. Duygusal, korkusu ve tedirginliği içerisinde olan birisi. Ama diyor ki artık başlangıç yapmak istiyorum. Masum bir başlangıç ama sağlam ve kararlı bir duruş <clears throat> sergiliyor. Yani burada değişen bu. Eski kararsızlıklarından çıkıyor. Ve aradaki üçüncü kişi enerjilerini de <clears throat> ikinci versiyonda onlara karşı da şu ana kadar sağlam duramıyordu. Hep bir manipüle süreçleri yaşadılar. Ve şimdi onlara karşı da artık sağlam bir duruş sergiliyor. Yani seçimini yapmış. Burada bu değişiyor. Bu seçimini yaptığı için de duruşuyla ilgili eyleme geçecek. Çünkü masum bir başlangıç, yeni bir başlangıç istiyor. Tabii ki kiminle? Sizinle. Buradaki versiyonda iki versiyon saydım size. Bakın iki tane versiyon var. İki dişil enerji. Üçlü ilişki içerisinde olanlar ve normal olanlar. Ara bozucu birilerinin olduğu söyleniyor. Evet. Şimdi bu üçüncü kişi biliyorsunuz illaki eşi olacak diye bir şey yok. Bu eş değil de dostu olur, annesi olur ya da kız kardeşi, çocukları olabilir. Fark etmez. Bu çocuklar yüzünden bir ara bozucu tavır takınmış olanlar vardır. Mesela bu çocuk meselesi yüzünden kavgalar var, çatışmalar var. Ama diyor ki burada eskiden ben bu kadar kararlı olamazdım ama şimdi net ve kararlıyım, sağlam bir duruş sergiliyorum. Çünkü ben seçimimi yaptım. İkinci versiyonda da şöyle söylüyor. Ben diyor seni boynu bükük bıraktım. Geçmişte seni çok yaraladım. Seninle çok tartışmalarımız oldu. Dilimle yaraladım. Hatta şu anda bile bu noktada olanlar vardır. Ama diyor ben seninle başlangıç yapmak istiyorum. O hayatımdaki o duramadığım, karşı duramadığım her şeyi silmek, süpürmek istiyorum. Kararlı bir duruş sergiliyorum ve sergileyeceğim dediği bir süreçten geçiyor. Çünkü ilahi adalet. Allah yanımızda bir şekilde bunlara bu süreçte yardım ediyor arkadaşlar. Yardım da önce kendilerini bulabilmelerini sağlıyor. Daha sonra zaten kendilerini bulduklarında aşka doğru gidecekler görünüyor. Ama aşk o kadar yoğun görünüyor ki artık burada. Aynı çatıda olmak. Bu süreci sizinle aynı çatıda geçirmek istiyor. İki tane dişil enerjinin etkisi. Biri siz ama sizin duruşunuz sağlam. Biri de eşi, annesi, kardeşi ya da herhangi başka bir çok samimi olduğu birisi. <clears throat> Evet. Görelim bakalım.
Neler değişiyor? <clears throat> Şimdiye kadar hep bir bekleme süreci içerisindeydiniz biliyorsunuz. Ama artık saldınız. Burada bir şeyler değişiyor. Şimdi o karşı taraf bu yüzden siz arkanızı döndüğünüz, saldığınız gidiyorsunuz ya. Burada kendisi de artık salmak durumunda, azat etmek durumunda. Neyi? Ailevi mevzuları var. Oraya bekletiyordu. O yüzden artık onunla ilgili matematiksel hesaplar yapıyordu. İşte çok inceyi eleyip sık dokuyordu ve orayla ilgili bir süreci dengede tutmaya çalışıyordu. Ama baktı ki <clears throat> sizi çok bekletti. Sizi çok haksızlık yaptı size. Bu yüzden de o da salıyor orayı artık. O mevzuları akışa bırakıyor ve size doğru yönelmiş. Birinci versiyon bu. İkincisi, sizinle ilgili bir süreçte geçmişte çok fazla kontrol altında tuttuğu bir durum vardı. İrdeliyordu, inceliyordu, matematiksel hesap yapıyordu, mantıkla yapıyordu ama duyguyla değil. İşte aile olmak istiyordunuz siz, belki o noktaya gelmiştiniz ama kendisi o duygulardan kaçtı ve bu aile olma noktasında uzaklaştı yani. Korkak, cesaretsiz bir kişi haline dönüştü. Ama yok şimdi, çünkü o zaman da kontrol altında tutuyordum. Mantıksaldı. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi diyor ki saldım, değişiyor. Çünkü sizi bekletti çok fazla. Beklemiyorsunuz artık, bunu biliyor. Sizinle tekrar dedi ya, burada kararlı bir şekilde artık belirsizliklerden çıkıyor. Öyle diyeyim. Buradan bir yardım almak noktasında da olabilir. Birilerinden bir yardım da alıyor olabilir. Çok duygusal, bu adımı size atarak neler değişiyor dedim. Size hep adım atmak ve hep sizin yanınızda olmak ve sizi topluma tanıtmak isteği var. Bu değişiyor. Çünkü artık bu şansı kaybetmek istemiyor. Evet, parayla ilgili bir sürecin belki çatışması yaşanıyordu burada. Çünkü üçüncü kişi enerjileriyle bir bağımlılık çalıştırıyor burada. Ve bu bağımlılık da çıkıyor. Çünkü kılıcı çekmiş, artık bitiriyor. Burada bu değişiyor. Yani hep bir bağımlı olduğu alan var bu arkadaşın ve bu bağımlı olduğu alandan çıkış var. Öyle görünüyor. Neler değişiyor dedik. Beklemiyor yani artık. Biraz önce konfor alanında bekleyip duruyordu. Oradan da çıkıyordu. Şimdi burada da öyle. Beklemiyor artık. Çıkıyor yani. Evet, neler değişiyor?
Yük. Üzerinde bir yük vardı. Bakın hep erteleme, erteleme, erteleme. Görüyorsunuz değil mi? Sürekli bir erteleme içinde. Çünkü bu dar kalıptan çıkamıyor. Kafası öyle basmıyor çok fazla. Hani bir tek yönden düşünüyordu. O çerçeveden çıkınca korkuyordu. Ama hayır, öyle değil. Artık o kadar yük olmuş ki o etrafındaki o dişil enerji kimse. Gerçekten o arkadaş dedim, annesi, ablası, eşi kim olursa olsun onda çok büyük bir yük olmuş. Ve bu yükten kurtulması gerekiyor artık. Yani katılım sağlaması lazım. Hep böyle bekleme modundaydı. Hayır, artık aktif bir noktaya gelmesi lazım. Siz onun için gerçekten güzel bir aşk enerjisisiniz. Bunu yük olarak görüyordu. Bunu da saldı. Yani burada yük değil artık. Bu enerji onun için kendi içinde bulunması gereken, bütünlük içerisinde buna eylem yapması gereken bir sürece göre evriliyor. Yani hayatında bu aşk için artık değişim başlamış onda. Ertelemeyecek, korkmayacak, çıkacak. Eylem dedik. Bakın eylem ne için? Sizde bu aşkı yaşamak için. Arkadaşlar ve bunu hızlı bir şekilde yapacak. Öyle yavaş değil. Çünkü uzun süredir bu noktada takılı kaldı. Sizi takip ediyor, sizi takip ediyordu sürekli burada. Gözü hep arkadaydı, kaçmıştı ya. Ve buradan korktuğu için kaçmıştı. Ama hayır, artık sizden hiç çıkamadı ya. Burada bütünlük içerisinde bu aşkı yaşamak istiyor. Katılım yapmak istiyor. Sizi yük görmüştü. Bu yükten kurtuluyor artık anlayacağınız. İkinci versiyonda da hayatındaki şu anki yüklerden, o dişil enerjilerden kurtuluyor arkadaş. Bakalım, devam edelim. Ne değişiyor, ne değişti? Çok değişen ve çok değişecek olan var arkadaşlar. İrdelemek, bakın 44 rakamı 2'dir veriyor. Yani ikiz ruh, ikiz alev kartı. Bunlar bizim kolektifin enerjisi gerçekten çok yoğun bir şekilde bu ikiz ruh, ikiz alev enerjisiyle dolu. Çok acı çekilen bir süreç var şu anda. Engeller, engeller. Şimdi burada değişen ne biliyor musunuz? Engeller ya da söylediği sözler ya da üçüncü kişi enerjileri ya da uzaklık engelleri neyse artık. Bakın engeller. Bu engel her şey olabilir. Ya da kendi size söylediği sözler, yaraladığı durumlar geçmişte.
Bunlar şu anda buna acı veriyor ya. Değişen ne? Artık bunları ele almış. Bunlarla ilgili titiz bir düşünmeye dalmış. İncelemeye başlamış. Tabii çünkü kendi hatalarının farkına varabilmek için bunları yapmaya başlamış. Ve iletişim noktada şu anda gel git iletişim, küçük iletişimler kuranlar vardır. Ama artık kuramadıysa da kuracaklar. Çünkü olayların akışını değiştirmek istiyorlar. Bütün engelleri kaldırmak istiyor. Böyle bir değişim var. Zafer kazanmak istiyorlar bu aşkta. Çünkü acılar bitsin. Ben de bittim. Şu anda çok kötüyüm ama bunların ne olduğunu anladım. İfadesi var burada. Ve iletişime geçmekle ilgili bu korkaklığı atacak. Bir küçük iletişim kurup arkasından hızlanabilir bu durumda. Geçmiş artık o bekleme modu yine kalkıyor. Acıları bırakalım geride modu var. Yeniden başlayalım. Evet. Bu sizinle ilgili bir başlangıcı temsil ediyor tabii ki. Son bir de buradan alıyorum. Farkındalık. Evet. Maddiyata ve hani işe ya da kariyere çok odaklanmış birisi var burada önceden. Hani dağılmış belki gerçekten zarara uğramış ya da zorlu zamanlara geçmiş olabilir. Ama diyor ki ben anladım diyor. Yani o kadar iyi anladım ki diyor maddiyatla ilgili bu süreci artık bu değişiyor. Hani sürekli oraya yönelmek olmayacak. Farkındayım. Somut bir başlangıç yapma zamanı geldi. Ne ile ilgili? Aynı çatıda olmak, evlenmek, barklanmak, yuva kurmak. Yani bununla ilgili maddi ya da kariyer anlamındaki sürecini bitiriyor. Bu başlangıca bu yüzden somut bir başlangıç olarak ekliyor. Eylem yapıyor yani anlayacağınız ve başarısızlıklarını ortadan kaldıracak arkadaş. Güneş doğuyor. Çok güzel. Hem iletişimde bakın, hem iletişimde, hem aşkta, hem somut olarak birli bir zaman. Ve bu birli zamanda aynı çatıya girmek için biriktirdiği para ya da oluşturduğu kariyer yeterli artık. Burada güneş doğması lazım. Bu böyle bir değişim var. Demek ki harekete geçme zamanı gelmiş, onda hazır hissediyor. Değişen bu. Evet, hazır hissediyor. Şimdi hemen diyelim ki biz yine bugün Perşembe, bu hafta diyorum yine nasıl her gün sorguluyoruz. Bu hafta bu adımı atacak mısın? Bu değişimleri kolektife gösterecek misin?
Kalpte tezatlık ve erteleme, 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 el kolu bağlı durumlar. Bu hafta hani bu bir iki gün içerisinde bu süreçler yaşanıyor olabilir. Ama şimdi erteleme, ilahi sistem de bunu uyarıyor. Diyor ki erteleme artık. Ya, hep yarın yarın dedin, erteledin, bunu hızlandır dedi. Ve onlar da buna ayak uyduracaklar. Çünkü burada bir iletişim var. Ama hızlı bir iletişimden bahsetti. O hızlandır dedi sistem, o da hızlandırıyor. Ama bunu hızlandırırken hani başıboş değil, sevgiyle alınıyor kararlar. Bu karar doğrultusunda diyor ki bir iki gün sonra birçok kişiye bu işaret gelecektir arkadaşlar. Ve diyorum ya 8'li zaman her şey olabilir. 28 olur, 8 gün işte burada birli zaman çıkmıştı ya, bir ay içerisinde her şey. Birli zamanda. O gerçekleşecek ve sevgiyle verilen bir hüküm var. Aşıkları artık bu dünyayı terk ediyorlar. Yani bir arada bir sürece doğru, somut bir başlangıca doğru gidiyorlar. Umarım ki herkese bu iki gün içerisinde, bugüne 26, 27, 28 neyse bu 28'ine kadarki süreçte herkese bu adım gelir. Arkadaşlar bir daha söylüyorum, zamana takılmayın. Zaman sadece olasıdır ama bizim gerçeğimiz bize verilen enerjidir. Çok güzeldi. Alın, kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar. Bakın boğazım rahatladı. Sanki onlar da konuşunca, aldığı kararlarla ilgili bir iletişimde bulununca onlar da rahatlayacaklar gibi görünüyor. Sizin de boğaz çakralarınız tıkalı, bunu unutmayın. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.